Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve İş Bankası ile devam edelim teknik manada, onda da düşen trend direncini birlikte takip ettiğimizi anlatmaktayız. Şuradaki düşen trend direnci bir türlü 2024'ten beri aşılamamakta. Aşılamadığı için de sürekli olarak hep İş Bankası baskı görmeye devam ediyor ki bu süreçte biliyorsunuz ki bankaların çöküşünde en büyük düşüş yaşayan banka İş Bankası olarak karşımıza çıktı. Beklentilerin çok dışında bir düşüş oldu. Biz bankalarda Kasım ayındaki 2024 yılının fiyatlarına doğru düşüşler bekledik ki Yapı Kredi, Akbank, yani bütün bankaların çoğu o fiyatlara düştü. Bir tek İş Bankası aştı. Bir tek İş Bankası Kasım ayını aşıp 2024 yılının başındaki fiyatlara kadar düştü. Düşünün bakın, yaklaşık 9-10 ay geriye gitti. Daha da diğerlerinden. Biraz fazla abarttığını anlatmıştık birlikte. Topladı tabii ki daha sonra bunları. Yine bakın İşbank hareketlendi. 15 lira oldu tabii ki ama çok fazla geri çekilmişti biliyorsunuz ki bu süreçte. Bu bir. İki. Yine birçok kez bu noktaya geldik ve biz birçok kez bu noktayı aşmakta başarılı olamadık. Bakın bir hareket geldi, aşamadık, çöktük, geri çekildik. 2025'in başında geldik, bir noktayı aşamadık, yine geri çekildik, çöktük. Ve şimdi 2025'in yine sonuna doğru ilerliyoruz ve yine aynı noktadayız. Biz İşbank'ta bu noktayı aşamıyoruz. Yok, bu noktayı geçme konusunda başarılı olamıyoruz. Bu noktayı aşamadığımız, geçemediğimiz ve üstünde kapanışlar gerçekleştiremediğimiz için de hep hareketler buraya kadar geliyor. Yoksa tekniği iyi değil mi? Tabii ki iyi. Hala bakın trendleri devam ediyor ki trend desteği şu anda teknik olarak 14 lira 40 kuruş seviyesinden geçiyor. Şirketin bozulma noktası yine orta vadede belli, 13 lira 65 kuruştan yine şirketin bozulma noktası geçiyor. 13.65 üzerinde. 14.40 trende devam hala ediyor. Ana trend hala dik trendde 13.45'ten geçiyor. O da devam ediyor. RSI hala güçlü. Referansının üzerinde teknik göstergelerin şirket hala üzerinde bulunmaya devam ediyor. Biz sorun var demiyoruz ki İş Bankası'nda. Biz diyoruz ki her şey iyi hoş güzel ama 10. koşul yerine gelmiyor diyoruz. Bu daha önce de oldu. Yani birçok kez bu şirket buralara gitti ama yok aşamadı, geri çekildi, tekrar gitti, aşamadı, geri çekildi. Şimdi tekrar gitti, bakalım aşabilecek mi takip ediyoruz. Yani karar noktasında özel bir şey yok. Hedef değerdi. Her zaman yaptığını yaptı. A noktası, B noktası, A noktası, B noktası, A noktası, bak B noktası. Fiyat belli. 15.30, 15.80 kanal aralığı hala bu 15.30 yıldızlı fiyatımız bu olacak. 15.80 yıldızlı fiyatlarımız bunlar. Bunları aşmasını bekliyoruz. Olay bu. Aşarsa baktık gördük bunları kırıyor, geçiyor. Haftaya geldik, analiz ettik. 15 gün sonra, bir ay sonra her neyse. Baktık gördük aşıyor, kabul. Ama bunlar aşılana kadar bekleyeceğiz bilginize. Bunlar aşılmadığı sürece de en ufak borsa geri çekilsin yine İşbank'ta geri çekilme görürüz diye ifade ederiz. Durum bu şekilde.